Pakistan, Malezya, Mısır, Fas, Ürdün, Sudan, 5 Körfez ülkesi ve Türkiye. Suudi Arabistan'da düzenlenen Kuzey'in Gök Gürültüsü tatbikatı bu ülkelerle başladı. Geçtiğimiz Aralık ayında IŞİD'le mücadele kapsamında İslam Ordusu olarak adlandırılan bir koalisyon kurduğunu duyurmuştu Suudi Arabistan. İçeriği ve nasıl bir görev üstleneceği tam olarak netleşemedi hiçbir zaman. O duyurudan 2,5 ay sonra tatbikat haberi geldi. 35 ülkeli o koalisyonun 20 ülkesi tatbikata katılanlar arasında. Katılımcı ülkelerden biri de Türkiye. Arabistan'ın kuzeydoğusunda düzenlenen tatbikat için Suudi Haber Ajansı SPA, dünyanın en büyük askeri tatbikatı nitelemesini yaptı. Cumartesi günü başlayan tatbikata katılan ülkeler kara, hava ve deniz güçleriyle yer alıyor. Tatbikatın amacı terörist gruplar tarafından ortaya çıkan tehditlere karşı koyabilmek için talimleri geliştirmek. IŞİD'e karşı Amerikan önderliğindeki koalisyon içinde hava saldırıları düzenleyen Suudi Arabistan, diğer yandan Yemen'de de İran destekli Husilere karşı askeri operasyonlar yürütüyor.